Merhaba herkese, iyi akşamlar. E, ALGYO, ALARKO gayrimenkul. Ne zaman baktım? Bir saniye bir bakayım. En son beş Aralık'ta değerlendirmişim. Bu çok olmuş ya. Yani ben en son baktığımda on dokuz liradaymış. Ee, tabii o da çok dik bir trend yaptı yukarıda. Şu an böyle bir ada gibi, biz buna bir ada diyoruz. Yani gapli yukarıda hareket, daha sonra oradaki dalgalanma. Aşağıda gap'i de kapatamıyor bir türlü. O boşluğu da alamıyor. Ee, bir harekete devam ediyor. Yani yatay bir alan gibi biraz da burası. yirmi yedi elli zaten onu çizmeye gerek yok. Yukarıda yirmi yedi elli direnci var. Ee, Ford'da söyle, yani birçok hissede söylüyorum bazen. Yani yirmi yedi elliden fazlasını veren olsa gidecek de Alarko orada patır patır satıcı geliyor. Yani şu anda bu ne demek? Yani çok basit bir şey grafik okumak. Hiç karmaşık da bir şey değil. Yani zorlamayın böyle kendinizi bir şey düşünürken. Ben şuna baktığım zaman şuna, şu pozisyona derim ki abi yirmi yedi ellinin elliden üstünü veren yok. Orada satıcı geliyor. Patır patır herkes, yani şu an, şu anda derim, e, hisseyi elinde tutan herkes yirmi yedi elliyi gördüm niyetini bozuyor. Bu grafik bunu işaret ediyor. Ha bu şu demek değil. Bundan sonra bir yıl iki yılda sürse bu fiyatı görmeyecek değil. Bu değerlendirdiğim, yani söylediğim şey şuradaki zamansallığı kapsar. Yarın niyetler değişir de. Bu kadar basit. Ama şimdilik bakacağımız yer orası. yirmi sekiz liranın üstünde kapanışlar. Genel anlamda şimdi genel anlamda demeyelim de kısa vadede peki iyi mi? Yani kötü değil. yirmi gününü kıramıyor Alarko. Bakın yirmi gün desteğini kırabilen bir hisse değil. Şimdi e, şurası var evet. yirmi yedi Ocak altında ama iki kapanış yok. Tek kapanış var. Yani e, yirmi yedi Ocak'ta yıkıldı. Herkes yıkıldı. Orada şurada aşağıdan açılış, açılış var. Kapanış yok. Yani yirminin altında onun için bir tane kapanış var diyorum. Şu mum kapanış değil. Açılış yukarıda sekiz gün üstünün üstünde de bir kapanış. Ve devam eden e, bir yataylaşma. Yani baktığınız zaman e, şimdi yirmi beş seksen dört çok kısa vadeciler için bir anlamı olur mu? E, olabilir. Yani yirmi beş seksen dört veya verin biraz e, avansını. yirmi beş altmış altmış dört yetmiş civarlarında bir stop düşünülebilir. O tamamen kişisel bir şeydir. Hep söylüyorum. E, ya da hiç avans vermez adam. Kârda oturuyordur. Çok çok kâr vardır. yirmi beş seksen dördü de koyabilir ama gün içi için olmaz. Yani gün içinde gidip gelebilir altına. O önemli değil. Önemli olan kapanışlar. Ee, bunu her zaman söylüyorum.
yirmi beş seksen dördün kırılımında bir altta yirmi dört seksen ara destek. Zaten yirmi dört otuz dörtte elli gün ortalaması. Yani ben burayı bir hafif yatay aldım ama trendi yirmi iki Aralık'tan başlattığım için. Yani trendi nereden başlatıyorsanız baktığınız şey ona göre değişir. Onu söyleyeyim yani daha arkadan başlatıyorsanız daha başka bir tabloyla veya daha yakından bakıyorsanız o zaman da bambaşka bir tabloyla karşılaşırsınız. Ee, bir kararsızlık var burada, yenişemiyorlar alıcılar satıcılar. Bunun bitmesi lazım bu durum sadece. Yani ne olur böyle devam ederse e, beş gün önce, bu sekiz gün gerçi ama sekiz gün desteğinde şu an. E, sekiz gün kırılır, yirmi gün kırılır ya. Ya da böyle üstünde gider onlarla beraber bir yerde sıkışır. O da çok oluyor. Yani şundan bahsediyorum. Atıyorum yirmi gün şöyle biraz daha hafif yükselir. E, o da böyle pimpon topu gibi gider gelir. Bir yerde bir tanesini kırar. Ne tarafı kırarsa harekette otomatikman o tarafa doğru e, devam eder. Çoğu zaman böyle olmuştur. Hacimler de çok şey değil. E, tabii yani ortalamalar, hacimler düşüyor. E, momentum da onunla beraber düşüyor. E, bir tane yeşil mum yaparsa, kaparsa, e, yeşil bir kapanış yaparsa tekrar R S I yukarı yönlü hareket göstermeye başlayacak. Onu söyleyeyim. M A C D'den bir değişiklik yok. Yani M A C D tabii negatif. E, tutarsızlık var burada M A C D'de. Bu normal. En üstlerde en altlarda olur. Bunu her zaman söylüyorum. Yani kaçın, hisse yıkılıyor kardeşim gidiyor gibi algılayanlar var. Alakası yok. Asıl olan fiyattır. Fiyat yukarıysa, trend yukarıysa o istediği kadar aşağıyı gösterebilir yani. Onda bir e, sorun yok. Onu da söyleyeyim. Ama dikkate alınmalıdır tabii. Ne zaman dikkate alınmalıdır? E, kırıyorsa trendleri, şeyleri, destekleri o zaman dikkate alınmalıdır. Söylenecek başka bir şey yok. E, ya iyi bir bu bunda bir firmadan e, bilgim var. Yani bunların bilmiyorum hala bilançosu aynı mı ama kasasında çok fazla döviz vardı. E, geliri olan falan iyi bir şirket diye biliyorum. ALARKO Gayrimenkul'ü. Zaten yirmi altı liraya gelmesi de tesadüf olmadı. Onu da söyleyeyim. E, ama çok daha uzun duracaksanız, temel analiz kısmını istiyorsanız araştırın. Yani neticede geçen sene e, ve bu sene hatta hastalık sebebiyle bu işte kira geliri olduğu için e, ben öyle var diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. E, bakmıştım, bir dönem incelemiştim. O kısma bakın istiyorsanız. Yani bir gelir kaybı olacak mı olmayacak mı? Çok uzun kalırsanız çünkü etkileyebilir. Söylenecek başka bir şey e, yok herhalde. Yani tablo dediğim gibi ya hala iyi. Kötü değil. Momentumu düşük. Dirence dikkat. Herkese iyi akşamlar.